Kilometrede 24.900 euro bu araba. Şöyle gelelim. 24.900 çarpı 45 eşittir 1 milyon 120 bin TL. Evet abi, 2015 X3 BMW. Arabanın içine de şöyle bakıyorum hemen. Biliyorum. Ya Allah bismillah. Güzel abi. SUV araba, jip araba, güzel araba. Şöyle. İçinde inceliyoruz. Şöyle. Birçok arabayla direksiyon story'si attım. Derseniz ki hayatında en güzel story, abi en güzel story'si at. Atın sırtına bin. Bazen süratli, bazen sakin. Giderken storiesini at. Hiçbir araba o şeyi vermiyor. Bir de Ferrari vermişti, yanlış olmasın. Hatta daha iyiydi. Evet. Devam ediyorum. Geldik. Ne varmış burada bir tane? Dacia'm var benim arkadaşlar. Şöyle kameramı alıyorum. Onu görecek şekilde. Dacia. Alttan aldım. Arabayı, dış kaportayı bir geziyorum hemen. Şöyle. İçine de açtım. İçine bakıyoruz şu an. Temiz duruyor bence. Kötü değil. Klasik Dacia zaten. Hep aynı bu arabalar. Bak burada otobüsler. Ulan biraz önce uçak uçuyor temizden. Otogar, havalimanı hepsi herhalde yan yana. Neyse. Geldik. Önden de böyle bu araba. Tatlı, temiz bence. Hop, kendime çevirdim. Şimdi bu arabaya ne diyorlar? Dacia 1.6 109.300 kilometrede. Yanlış olmasın ya. 16 diyor. Bu 2016 mı diyor acaba? Ne diyor? Bunu tam kestiremedim ya. 11.900 lira abi bu araba. 11.900 lira euro. Lira diyorum. 11.900 euro ver, al git hayrını gör. Bak pazarlıkla 11.500 var bunun. Düş abi 11.900 çarpı 45 eşittir 535.000 TL abi bu araba. Gel buraya 500 liraya al git abi, hayrını gör. Bak arabaya bak. Yan taraftaki de 1 milyon 100 civarıydı. 500'e bunu alacağına biri onu al abi. Sonra burada hemen bir tane Renault var ama Renault'un kağıdı yok. Kağıdı olmadığı için okuyamayacağım. Nissan'ın var bir tane. Qashqai'yi. Herhalde Qashqai değil mi bu? Qashqai, Qashqai. Gel abi. İşte Audi. Araba araba abi. Yani araba dendiği zaman bence Audi. Audi arabadır abi. Evet, şimdi biraz içine bakacağım. Dış kaportayı gezeceğim. Şunu hemen koyayım kenara.